Selam papatyalarım.
Merhaba.
Bugün kuzenimle birlikte yirmi dört saat okula çekeceğiz. Ama
Ama videoya başlamadan önce
abone olup like atmayı
like atmayı
unutmayın.
unutmayın. O zaman haydi videomuza geçelim.
Başlıyoruz.
Ama çok dikkatli olmalıyız.
Sihir okulu bu arada. Sihir okulu, bakın gördüğünüz gibi şurada yazıyor.
Dara çünkü okulda güvenlikler olabilir. Hayaletler falan.
Evet, ben bur burayı gezmiştim. Okulda gezi için buraya gelmiştik. Hayaletler dolu. Bir sürü hayalet var.
Bir şey diyeceğim.
Of.
Kanka.
Ne oldu kanka ya?
Kapıdan girmeyelim, güvenlik olabilir.
Ay evet.
Kanka biz şimdi şey yaparız. Ee, şuradan girelim gel.
Tamam, geliyorum.
Oo, burada tam müdürün odasına geliyor. Neyse hadi kanka bir dakika, ben buraya ezecek bir şey biliyorum, bekle.
Tamam. Uf, papatyalarım çok heyecanlı. Ay, kıracak mıyız camı? Neyse.
Evet kanka mecburuz buna.
Dur ben de yardım edeyim bari sana. Dur dur.
Kanka kırıldı.
Ay tamam, hadi girelim.
Hadi girelim.
Ay geldik.
Hadi hadi. Ha. Yani kanka çok dikkatli olmalıyız. Kanka güvenlik orada.
Ay orada güvenlik.
Ay böyle biraz telefona bakayım. Ay ay ay.
E, telefonu bakıyor kanka, gel.
Tamam kanka.
<laughs> Ya eğilme bak, telefona bakıyor, bir şey olmaz. Aa, duruşu şaka mı? Duruşu. <laughs>
Kanka görür ya bizi, görür.
Kanka duruşuna bak. Duruşuna bak.
Kanka görüyor, görüyor.
<laughs>
Kanka görüyor. Sessiz ol, ben şunu salak olsun ya.
Kanka duruşu çok komik adamın. Gel. Gel.
Kanka.
Ne oldu?
Ne var orada?
Ne oldu?
Ne var orada? Kanka geliyor.
Geliyor. Nereye gideceğiz?
Kanka ben...
Gel gel. Aa, hayalet. Hayalet. Gel çabuk gel gel gel. Şuraya girelim. Of. Girdik kantine.
Ay kantinden sesler Geliyoruz. Ben buradayız. Kanka.
Kanka neredesin ya?
Videoyu dondur telefonu.
Of kanka çok korkuyorum.
Kanka ben bakayım. Kanka gitti, koş koş.
Tamam. Ay tamam geliyorum.
Kanka. Kanka.
Ne oldu kanka ya?
Ne?
Hii, orada. Vallahi orada. Ay gitti kanka. Gitti.
Gitti. Kanka. Oh, kimse var mı? Bakalım her yere gel.
Oradaki ne öyle ya?
Bakalım kimse var mı?
Ya kanka hayaletler dolaşıyor.
Bir dakika. Robot zaten canlı değil. Kanka masanı var sadece.
Natalya da heykel.
Ben geldi mi zaten, ben onunla konuştum. Evet, bak ben onunla konuştum.
Merhaba Natalya. İyiyim, sen nasılsın Natalya?
Baksana bana.
Oha. Biz de sihir yapmayı deneyelim mi?
Bir şey diyeceğim. Hemen dışarıya çıkıp buna bakalım mı?
Olur ama hemen geri gelmemiz gerek. Ay kanka ya da dönemesek mi kanka ya?
Bir şeyler ya böyle sıkılacak. Bakalım sınıftakilerin.
Olur hadi gel notlarına bakalım sınıftakilerin.
Müdür odasına bakalım. Bu da ne?
Ne ne?
Daha deminki hani daha deminki gördüğümüz şey var ya. Böyle sarı o.
Evet o muydu?
Evet neyse ya. Yanlış olmuş olsun. Gel notları düzelt.
Hadi. Aa bu ne? Ay kanka Bilippo diye birisi otuz almış.
Kanka bu nasıl isim ya?
Evet ya. Dur diğerine bakayım.
Yazık yazık yazık. Hemen kanka hemen doksan aldı şimdi.
Aa e, e, Big Big
Şimdi doksan aldı. Melek olmuş. Melek iyi olmuş. Nasıl iyi oldun sen ya?
Ya bence yanına e, yanına tam üç koy.
Merve sen de doksan beş aldın.
Yanına üç daha koy bence.
Ay Melek. Aferin
Allah Allah. Dur bir şöyle bir şeyler çekelim dur.
Mehmet. Aferin Mehmet. Şimdi bakalım Zeynep.
Na, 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 na.
Zeynep. Ah Zeynep yirmi beş almış. Zeynep, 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 Zeynep. Bravo Zeynep. Oo. Oo kanka burada ben varım.
Oha kanka. Ah.
Dur ben bakayım. Ya hayır ya, ben doksan dokuz almışım. Acaba biri nereden kırdı?
Kanka o biri herhalde Ali'ye vermiş.
Ne oldu? Bu kanka bu ses ne?
Ne?
Ya bu ses ne kanka?
Kanka daha demin bir şey mi oldu burada?
Ya kanka bak iyi dinle. Yine gelecek o ses.
Gel gel kanka ya şey dolaplarını karıştıralım.
Peki ya. Burada oha burada bir şapka varmış.
Burada çok güzel ya.
Kanka burada bir tane oyuncak var bak.
Ay ne güzelmiş kanka. Ay ben de biraz bir telefon buldum. Dur bir şeye bakacağım telefon.
Ay tamam kanka, ben yanıma telefonumu almıştım. Kanka ben yanıma telefonumu almıştım. Ben Kanka haline ne oldu senin?
Bela video.
Kanka ben yanıma telefonumu almıştım. Gidip sınıfta birazcık oturup telefona bakacağım.
Kanka.
Ne oldu?
Pilates elbisesi var kanka. Sen de giy kanka. Hem de iki tane.
Of peki. Şöyle giyeyim.
Şaka mı?
Ka- kanka ben giymek istemiyorum.
Ayakkabılarımı biliyorum. Tamam o zaman bir tek ben giydim. Lara kaydı açabilirsin.
Tamam.
Ayakkabıyı bulurum o kaydı.
Miray ben önceden açtım kaydı valla. Yani ayıp bir şey desen duyacaklardı. Neyse ben tuvalet... Ay pardon ben... E, kanka ben birazcık... Kanka ben birazcık sınıfa girip e, telefona bakacağım. Ben telefonumu almıştım. Gelecek mi?
Ne?
Ben telefonumu almıştım. Sınıfta birazcık telefona bakacağım. Gelecek mi?
Olur kanka.
Tamam gel kanka. Hmm. Ay, neyse. Ay git gitsene kanka, başka bir yere otur.
Hmm. Hmm.
Ya ağlama ya.
Hmm. Kanka ne oluyor?
Allah ben seni sizi öldüreceğim. Bu okuldan gitmezseniz sonunuz kötü olacak. Ya bu ses ne?
Of neyse, ben telefona bakıyorum kanka.
Kanka ne oluyor?
Kanka ben telefona bakıyorum.
Gidiyor. Yapıyor.
Ay kanka ya ben sıkıldım. Ne yapsak?
Kanka ben bu kombini gerçekten çok sevdim ya. Çok güzel bir kombin bu gerçekten.
Of kanka ben çok sıkıldım.
Bayıldım kombin.
Ne yapsak?
Nazhana. Kanka artık çıksak mı buradan? Ben çok sıkıldım.
Kanka hayır, son çıkan kazanır. En az birimizin çıkması gerek. Of.
Ama kanka çok sıkıldım ya.
Ya hayır, oyunum buglandı. Heh, düzeldi. Ne yapıyorsun?
İksir içeceğim.
Ben de.
Ya ne güzel güzel bir.
Ben, ben senin petinim.
Ya bir foto çekelim.
Beni çek. Ben masanın üstüne geleceğim. Çek beni.
Ama pomponlarımdan gözükmüyor ki. Bir dakika. Şu kıyafeti kaydedeyim.
Tamam. Çıkart pomponlarını. Kanka bu ses ne?
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Şeytan rejim bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Evet kankalar.
Kız ne oldu?
Çektim. Of kanka.
Peki kanka bu ses de ne?
Kanka dayanamıyorum. Çıkacağım galiba.
Ne?
Ya çıkacağım galiba, dayanamıyorum. Dokunduğum her şeyi sen alacaksın yani. Dokunduğun her şeyi ben alacağım demek. Ama ben senin istediğin her şeyi alamam. kırk altı elmasım var ya.
O zaman ben de elmas kullanırım ki altın kullanırım. Çıkmak istersen çık valla. Altın kullanırım ben.
Çıkmayacağım.
Altın çok güzel şeyler var valla altında.
Çıkmayacağım. Ya ben çok acıktım. Ben gidip yemek yiyeceğim.
Bugün geldiğimin çoğu altına geldi Lara.
Ben gidip yemek yiyeceğim. Ben gidip yemek yiyeceğim kank.
Çıkmayacak mısın?
Hayır çıkmayacağım. Ben yemek yiyeceğim kank.
Of, çok güzel.
Kanka ben <laughs> bir dakika.
Geç yanıma otur.
Kanka bunun içinde domates var ya. Ben bunu yemem.
Uf, ben çok severim domatesi bir kere. Sen neden yemiyorsun ki?
Ben yanımda çok daha güzel şeyler getirdim. Ben bir sürü yiyeceğim var.
Ay dur. Ben de getirdim tabii ki yiyecek.
Tamam. Bak sebze yiyeceğim ben.
Hatta hatta ben tuvalet pompası bile getirdim. Bak tuvalet pompası bile getirdim.
Kanka niye tuvalet pompası getiriyor? Ne yapacağım tuvalet pompasıyla?
Neyse ben birazcık ben birazcık saçlı...
Ayrıca ne olacak? Kanka çık bak. Çıkarsan hesabına girerim söz.
Hayır, e, ben hesabıma girmeni istiyorum zaten. E, Ben gidip saçlarımı tarayacağım. Gelecek misin?
Ya sıkıldım ama gerçekten.
Öf, ben gidip saçlarımı tarayacağım.
Bak oyundan da çıkarım. Sonra sana katılırım ve çıkmamış gibi görünür. Sen çıkarsın ve çıktığımı gör.
Öf, git ya. Senin karakterin gidiyor zaten. Sen kaybetmiş olursun o zaman.
Hep telefona bakıyorum.
Hayır, telefona bakmıyorum. Ben gidip sa- ben saçlarımı tarıyorum. Uf, birazcık da saçlarım... Kanka saçlarımı boyayacağım. Hazır ol.
Hmm.